Birlikte Yalan Söyleme şarkısını söyleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Önce abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Söyleme, unut beni ay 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 ay. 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 Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay ay ay. Hani öğlen yanımdaydın, şimdi yarım kaldım. Şimdi kandım, şimdi aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, sen bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. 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 Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Hani öğlen yanımdaydın, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay ay. Arkadaşlar bir daha söylemek istiyorsanız abone olmayı, like yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi bakalım kaç beğeni gelecek. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Oo, şimdi abone oldular. Yapıyoruz bir daha.
Ben <laughs> pardon arkadaşlar. Şimdi bir daha söylüyoruz arkadaşlar. Bir daha. Yalan söyleme, yalan söyleme, unut beni ay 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 ay. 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 Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Hani gözlerin yanımdaydın, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. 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 Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Ne yanımdaydım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım, yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlara dolmuş taşmış işte. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Herkese bay bay.